Ha, bir bakın. Beyefendi önce kayıt alıyor. Duyarlı vatandaş olarak Gemlik Belediye'mizin yaptığı bu şeker ölçümü testine geldiğiniz için size teşekkür ederiz. Şeker aslında birçok hastalığın başlangıcı. İşte e, sinir sistemi hastalıkları, böbrek rahatsızlıkları, e, diyabetik ayak e, ülserleri gibi vesaire gibi birçok hastalıklar var. Tabii elbette ki bunları e, bizim tıp uzmanlarımız size anlatacaktır ama basit olarak bizim de bu broşürden okuduklarımızı size aktarıyoruz. Öncelikle bu da sizde kalsın. Şimdi sizi alalım arkadaşlarımız baksınlar şekerinize. Sizi de tanıyalım.
yüz on altı.
Şey, kahvaltı yapmadan olur mu değil mi? Aç karnına.
Aç karnı da olur tabii. Bir bekleyin. Tamam. Tamam.
Neden kaç lira?
yüz on üç başkanım.
Beyefendi sizinkine de bakalım. Şeker gibisiniz ama size de bakalım.